Efendim Türkiye'nin Antalya'sındayız. Antalya'nın da tek denize kıyısı olmayan ilçesi Kepez'deyiz. Yanımızda da ama doğaya, denize hayran bir başkanım var. Şimdi başkanımla çok böyle güzel sohbetler yapmak istiyorum. Mesela ne yapmak istiyorum? Ee, yani yaptığı hizmetleri bir defa size anlatmak istiyorum. En önemlisi benim için de o. Halk için de o. O da bir halk adamı zaten. Şimdi ben istiyorum ki ondan bunları tek tek duymak. Başkanım hoş geldiniz ekranlara.
Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Bütün izleyicilerimize sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederiz başkanım. Başkanım ne yaptık, neler yaptık? Biz aşağı yukarı bir altı aydır görüşmüyoruz.
<laughs> Evet.
altı ay sonra neler oldu, neler bitti bir sizin ağzınızdan dinleyelim.
Evet. Evet. İsterseniz baştan alayım.
Evet, baştan alalım.
<laughs> otuz bir Mart seçimlerinde seçimi kazandık. Seçimi kazandık diye çok sevindik. Bir de bütçemizde para çok diye
Seviniyorduk.
seviniyorduk. Kasamız dolu deniliyordu. Fakat iki milyar yedi yüz milyon olan bütçenin yaklaşık yüzde kırk sekizi yani bir milyar iki yüz yirmi altı milyon liranın borç olduğunu gördük. Bugün itibariyle bunun yedi yüz otuz altı milyon lirasını ödedik. dört yüz doksan milyon lira borcumuz kaldı. Bir yandan borç öderken bir yandan acil problemleri çözdük. Bir yandan da yedi ana başlık altında yüz beş tane proje yapmıştık biz. Aday adayıyken daha. Ve bunların şu ana kadar kırk ikisini bitirdik. Yani Kepez'de,
Ya aslında daha aday adayıyken bitirmişsin sen projeleri kafanda anladığım kadarıyla.
yani tabii bizim burada yirmi iki yıldır emeğimiz var.
Değil mi?
Yani Kepez'de ben başkan yardımcılıkları, meclis üyelikleri yirmi iki yıldır Kepez halkına hizmet etmekteyim. Kepez'de zannediyorum girmediğim sokak, çalmadığımız kapı yoktur diye düşünüyorum. Yıllardır.
Bu, bunları anlatacağız, konuşacağız ama benim kafamda hep şöyle bir şey var. Ya işte e, bir tane ölüm oluyor. Aman abi bizim belediye başkanımız da benim cenazeme geldi. Bir düğün oluyor. Aman abi nerede ya abi cenaze, abi cenazemiz var, düğünümüz var. Nasıl oluyor? Yenge ne diyor bir defa bu işe?
<laughs> Ya tabii siyasetçinin parası pul, karısı dul olur derler.
Eyvah. Yengem bak seyredecek yenge.
Ee, evet, evet. Yani ben onlara teşekkür ediyorum.
Değil mi?
Eşime, çocuklarıma, aileme, bütün sevenlerimize. Çünkü gerçekten vakit ayıramıyoruz. Sabah yedide mesaim başlar, gece on birde gittiğim zaman o erken gelmişsin derler.
Oo, erkenden <laughs> geldi. Seviniyorlar yani.
Ee, evet, çünkü nüfusumuz çok fazla bizim. yedi yüz bin nüfusumuz var. Ee, yüzde biri bizi ziyarete gelse yedi bin kişi yapar. Zaten en büyük sıkıntımız şu.
Bir yere gidiyorum ziyarete. İşte mahalleleri geziyorum. Ya çok iyi çalışıyorsun başkan, çok teşekkür ediyoruz. Eline sağlık ama size ulaşamıyoruz diyorlar.
Ama
Halbuki ben gerçekten kapısı açık, buraya gelip de e, yok dedirtmeyeceğim. Belki ender belediye başkanlardanımdır. Çünkü ben halkım. Böyle üç beş tane korumayla gezmem.
yo, ben şuradan biliyorum. Mesela ben, benim arkadaşlarım sana telefon açıyormuş. Sen mutlaka ve mutlaka o telefona eğer işin varsa bakamıyormuşsun ama daha sonra dönüyormuşsun.
Kesinlikle.
Değil mi?
Kesinlikle dönerim. Çünkü ya bizim halkımız baş tacımız. Biz onlar için geldik. Yani siyaset niye yapılır? Siyaset aslında belediyecilik özellikle insan hayatını kolaylaştırabilmek için.
Değil mi?
Onlara hizmet edebilmek için yapılır. Zaten onu istemiyorsanız yapmayın. Yapmayın. İnsanları üzmeyin yani. Biz de insanları çok seviyoruz. Önce insan diyoruz ve diyoruz ki insanı yaşat ki devlet yaşasın. Devletimizi çok seviyoruz. Onun için de insanı yaşatmak zorundayız. Daha iyi yaşatmak zorundayız. Derdimiz bu.
Şimdi biz e, balıkçılar biliyorsunuz gittiğimiz zaman, e, balığa gittiğimiz zaman eşlerimizden izin alırız. Şimdi herhalde e, başkanın eşi diyordur ki aman abi balığa gitsin. <laughs> Yeter ki kafası dağılsın diye. Vallahi öyle düşünüyordur herhalde, bilmiyorum.
Ee, Allah.
Şimdi e, bu şeyle ilgili tekrar bu e, tarımla ilgili o projelerin arasında tarım da vardı.
Ee, evet, evet, evet.
Tarımla ilgili neler var? Neler yapılıyor?
Şimdi ondan önce eğer izin verirseniz Türkiye'de hiç olmayan projeleri anlatmak isterim.
Tabii tabii tabii. Lütfen.
Mesela Türkiye'de kent lokantaları var ama öğrenci lokantası yok.
Oo.
Öğrenci kent lokantası yaptık. Dört öğün yemek doksan lira.
Öğrenciden başka kimse gelemiyor mu?
Ee, giriyor onlarınki yüz otuz lira.
Oo.
Evet.
Kartını gösterdin, yedin.
Yedi, yedi, evet. Bunun dışında e, bu yok yani Türkiye'de. Mahalle meclisleri kurduk biz. Tabii bu yavaş yavaş pilot uygulamasını yaptık. Yani biz şöyle bakıyoruz. Umarım bir gün o Türkiye'de gerçekleşeceğine yürekte inanıyorum. Belediyecilik bence partiler üstü olması lazım. Biz bakın Türk bayrağı takıyoruz. Parti rozeti takmıyoruz. Kazandığımız gün biz parti rozetini aldık, bir kenara koyduk. Bizim için sağcı da, solcu da, milliyetçi de, muhafazakar da hepsi bizim insanımız. Biz herkese hizmet götürüyoruz. Yani yapıyorsunuz, ya bir dakika ya burası başka partili deyip bırakamıyorsunuz yani sonuçta.
Evet.
Bırakamazsınız, bırakmamalısınız. Biz dolayısıyla mahalle meclisleri kurduk. Bu ne demektir? Bir mahallenin seçilmişi var. Kim? Muhtar. Muhtarın başkanlığında mahallenin temsilcileri var siyasi partilerin. Şu, mesela bugüne kadar hep hangi partiden iktidarsa o partinin mahalle temsilcisi orada at oynatır.
Mesela bir gıda paketi dağıtacaksınız. Gıda paketini dağıtırken eğer muhtara verseniz, muhtara diyorlar ki insanlar yapmasa bile yandaşlarına dağıt. Parti temsilcisine verseniz partilere dağıt. İşte biz bütün bunları önleyerek, önleye, önleye biz şunu yaptık.
Nasıl önlenecek bu ya? Çok zor değil mi?
Başarılı da olduk. Birkaç mahallemizde yaptık ve bu pilot uygulama devam edecek inşallah. Muhtar başkan, bütün orada barajı geçen, genel seçimdeki barajı geçen siyasi partilerin mahalle te- temsilcileri orada görev alacak.
Oo, süper. O zaman zaten olmayacak öyle.
Evet, C H P'nin de olacak, AK Parti'nin de olacak, M H P'nin de olacak, bir tane genç olacak, bir tane kadın olacak, bir tane engelli olacak, bir tane de aksa, aksaçlı olacak. Yani kanaat önderi pozisyonunda. Yani biz burada sekiz kişi olacak, muhtarımızla beraber dokuz kişi olacak. Biz mesela diyeceğiz ki gıda paketi dağıtacağız. Örnek veriyorum. Herkese isimleri alacağız. Ortak paydalar zaten ihtiyacı olanlardır. Adaletli olmaya çalışacağız. Birincisi bu. Bunu başaracağız. İnşallah bu da belediyeciliği artık siyaset üstü ortaya getirecek.
Peki o, o, o ötekiler ne düşünüyor bunlarla ilgili? Hani onlara da böyle bir şey.
Vallahi biz herkesi ikna ediyoruz.
Değil mi?
Herkesi ikna ediyoruz. Çünkü biz bunu, biz bizim en büyük sloganımız şu.
Ne var ki bunda yani?
Slogan değil aslında. Bunu yapmak için ben belediye başkanı oldum. Ya Allah bize her şey vermiş. Bu memlekette her şey var. Ya gerçekten yürekten iyi insanların yönettiği yerlerde açlık olmaz. Ve diyoruz ki biz, buradan da bütün seyircilerimize söylüyoruz. Bizim olduğumuz yerde yatağa bir kişi aç girmeyecek. Bir tane çocuk üşümeyecek. Bunu başarmaya çalışıyoruz.
Süper. Başkanım, şimdi buraya size gelmeden evvel şu arka tarafta, şu tarafta bir pazar var. Bugün kurulan bir pazar var.
Evet.
Gelmiş insanlar pazarda. Pazara girdim, fiyatlara baktım. Çünkü ben İstanbul'dan geliyorum ya. İstanbul'dan geldiğim için de fiyatlar nedir? Hepsini biliyorum. Oradaki pazara da gidiyorum. Alışveriş <laughs> yaptım, İstanbul'a gidiyorum başkanım. <laughs> Daha ne olması gerekiyor ki? Ve e, pazarda o kadar güzel ki bütün fiyatları herhalde denetimde onlarda.
Evet.
Hepsinin üstünde tek tek etiketleri var.
Et, etiketsiz olmaz. Kesinlikle.
Hiç pazara mı girdim? Bir sessiz bir ortamdayım. Bağıran yok, çağıran yok.
Evet.
Yani inanılmaz güzel bir ortamda alışverişimi yaptım.
Evet.
E, kereviz dahi aldım vallahi <laughs> söylemek istiyorum. Aldım. Yok, alamıyorsun. İstanbul'a kadar gelene kadar orada demek bunların hepsi uçuyor.
Evet. Evet. Evet.
Fiyatlar iki misli, üç misline çıkıyor. Mesela kerevizi burada elli liraya alıyorsun.
Kereviz aldığım için söylüyorum. İstanbul'a gidiyorsun yüz yirmi lira kilosu.
Evet. Evet.
Abi nasıl olacak yani?
Burada Lara'da aldığınızda da aynı olabilir.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi, şimdi, evet.
<laughs> Bir başkanım yani burada yaşamak da başka bir e, haz verir insana.
Ya şimdi tabii biz hep şunu söylüyoruz. Antalya'nın geleceği Kepez. Neden böyle diyoruz? Ya gerçekten biz emekçi insanlarımızın en çok yaşadığı yer Kepez. Artık Kepez Antalya'nın arka bahçesi değil, vitrini olmaya yüz tutmuştur.
Oldu. Oldu oldu.
Bakın Kepez'de kültür ve sanat etkinlikleri birçok ilimizden, ilçemizden gerçekten çok fazladır. Bizim etkinlik yapmadığımız neredeyse hiçbir gün yok. Düşünebiliyor musunuz? Akdeniz Uluslararası Tiyatro Ödülü bile Kepez'de verildi.
Ama bu arada doğaya, denize saygılı belediye dedim.
Evet.
Gerçekten öyle. Onu da zaten e, Ocak birde, Ocak e, iki bin yirmi altının Ocağın on yedi on sekizinde de e, yine ilk ödül törenini de burada sizlerle gerçekleştireceğiz.
Evet, evet, evet. Yani mesela burada Mimar Sinan Kongre Merkezi vardı.
Sağ olun.
Benim başkan yardımcılığı dönemimde yapılmıştı. Ee, orada o kongre merkezi güzel bir merkez. Fakat atıl kullanılıyordu. Biz ne yaptık burada? Akademi haline çevirdik.
Oo, süper.
Tabii. Binlerce vatandaşımız, çocuğumuz orada eğitim alıyor. Müzik, sanat, kültür, eğitim, yabancı dil. Burası biliyorsunuz turizm.
Balık tutma.
Turizm şehri. O, o yok.
<laughs> Yapacağız başkanım.
<laughs> Evet. O da hoca olarak sizi çağıracağız.
<laughs> Evet, inşallah başkanım, inşallah.
<laughs> Ya bunun dışında bir takım işlemlerimiz var burada. Yine Türkiye'de hiç olmayan. Mesela Oba ismini verdik. E, burası e, Torosların etekleri. Burası Toroslar. Burada yörük çok fazladır. Biz yörükler de bir yere de oba kurduk, oba söktük deriz. Obanın da açılımı şu. Ortak buluşma alanı. Ortak buluşma alanı. Ne demektir bu? Şimdi tabii eskisi gibi değil.
Lan hakikaten bak ben bilmiyordum ha.
Ekonomi...
Oba ortak buluşma <laughs> alanı.
Evet, öyle yaptık.
Ama ben hiç bilmiyorum. Oba, ha, oba ya işte böyle biliyorduk yani.
Evet, evet, evet. Yani ay onu biz koyduk.
Şimdi bak bugün bir şey öğrendim bak.
Onu biz koyduk yani.
Ha öyle mi?
Onu biz koyduk yani.
<laughs> Tamam süper.
Şimdi ne yapıyoruz biz burada? Çocuklarımız doğum günlerini kutlamak artık eskisi gibi kolay değil. Bir pastaneye falan gidemiyorlar.
Tabii tabii.
Doğum günlerini kutluyorlar. Kadınlarımız günlerini yapıyorlar.
Düğünler var.
E, düğün yapılamaz oralar. Düğünle ilgili ücretsiz düğün salonlarımız da var ayrıca.
Var. <laughs> Pardon.
Evet, onları da yapıyoruz. Yani e, onlara müzisyen gönderiyoruz. Çay ikram ediyoruz. E, her türlü yardımı yapıyoruz ve insanlar bu konuda çok mutlu ve bunu bütün mahallelerimize şu anda E, bir şekilde yapmaya çalışıyoruz.
E zaten bir sağlık ocağınız var.
E, var. O, sağlık merkezimiz var. Tıp merkezimiz var.
Merkeziniz var. Hı hı.
Gerçekten çok güzel. Yani bizim bütün yapan insanlardan Allah razı olsun. Biz de onu geliştiriyoruz.
Ama başkanım hep bunları konuşuyoruz. Çok güzel de bir tane balık malık hani bir şey söylemedik ya.
<laughs> Şimdi evet, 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 evet.
Hani hiçbir şey yapmayacağım mı bize ya?
Şimdi yapacağız. Onu anlatayım ben.
Bak şurada Antalya'nın e, atıyorum yüz bin nüfusu varsa, atıyorum şu anda, bunun elli bini balıkçı.
Bizim evet.
İnan bana. Ve senin bu Kepez'den de çok giden balığa insanlar var, benim takipçilerim var başkanım.
Evet.
Gerçekten.
Ya e, ya tabii onunla ilgili de biz bir tek Kepez'e giremiyoruz.
Balık çok önemli Antalya için.
Sonuçta bu şehir bizim şehrimiz. Bizim doğduğumuz, doyduğumuz, havasını soluduğumuz kent. Bir kere bu şehrin bir kültüre ihtiyacı var. Bu şehrin bütün öz kaynaklarından faydalanmaya ihtiyaç var. İşte dediğimiz, dediğiniz balık. Ya Antalya'da balıkçılık gerçekten çok büyük eksiklik durumda şu anda. Yani e, insanlar küçük teknelerini indiremiyorlar denizlere.
İşte yüzde yüz.
Doğru mudur? E, bir sürü şey söyleyebilirim. Ama bütün bunları en kısa sürede zannediyorum Büyükşehir Belediye'mizle de istişareler halinde bunları çözeceğiz. Hani Kepez'in bu şeyi değil. Ama biz halkımızın faydası olan her şeyin peşindeyiz, koşturuyoruz.
Bence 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 e, gerçekten benim on yedi on sekiz Ocak'ta yapacağım ödül törenimde yüzde yüz e, bu şeye katılıyorum. Yani sizin bunu almanızdaki şeye ben gerçekten katılıyorum.
Evet.
Zaten jüri üyeleri seçti, ben de seçmedim. Böyle bir şey oldu. Doğru seçilmiş yani.
Eyvallah.
Başkanım. Peki başkanım, bize vakit, değerli vaktini ayırdın.
Eyvallah.
Her şey için teşekkür ederiz.
Sağ olun. Sağ olun.
Ağırladın, sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. Eksik olmayın.
Teşekkür ederiz.
Tekrar T V sekiz buçuk izleyicilerimize selam ve saygılarımı iletiyorum.
Teşekkür ederim.